Herkese merhabalar. Ben Onur Oktay. Udemy için hazırlamış olduğum siber güvenlik uzmanlığı başlangıç eğitimine hoş geldiniz. Şimdi eğer bu videoyu izliyorsanız zaten bu videodan önceki eğitimin başlangıç yani intro giriş videosunu da izlemişsiniz demektir. O videoda altını çizerek şundan bahsetmiştim. Biz siber güvenlik uzmanlığına sıfırdan başlıyoruz. Yani siber güvenlik uzmanlığı kariyeri yapmak isteyen ya da siber güvenlik uzmanının ne iş yaptığını, nasıl işler yaptığını, neler kullandığını, ne gibi bilgilere hakim olması gerektiğini bilmek, öğrenmek, bu kabiliyetlere, bu yetkinliklere ulaşmak isteyen kişilerin neler yaptığını bilmek isteyenlere sıfırdan, en temelden bu eğitime başladığımızı söylemiştim. Haliyle konularımızın başlangıçları yani ünitelerdeki konuların başlangıçlarında sizlere en temelde sıfırıncı seviyede basic şeyler anlatacağım. Ve bu anlattığım şeyler aslında ileride sizlerin elinizde birer materyal ve bilgi olarak kalmış olacak. Birkaç ünitede böyle özel sunumları sizlere anlatmaya çalışacağım ki bu sunumları da yine kursun materyalleri bölümünde bulabileceksiniz. İşin en temelinden başlayacağımızı söylemiştim. Haliyle bizim için önemli olan şeyler kavramlar ve kültür. Aslında hacking bir kültür arkadaşlar. Çok çok eskiye dayanıyor ve biz bu kültürün birazcık geçmişini, tarihini, hikayesini birlikte anlamış, birlikte öğrenmiş olacağız. Deha'nın, hünerin bir sanat eseri gibi zekice uygulanışı. Bu aslında hack kelimesinin jargon dediğimiz her şeyin başladığı yerde ki birazdan jargon file'ı, üstad felsefesini hepsini konuşacağız. Her şeyin başladığı jargon file'ın içerisinden aldığım bir cümle. Hack ne demekmiş? Deha'nın, hünerin bir sanat eseri gibi zekice uygulanışı. Şimdi bu eğitimde ünitemizin birinci konusunda ne öğreneceğiz? Burada 4 tane ana temel başlığımız var. Bir tanesi sıfırıncı noktası, her şeyin başladığı nokta, jargon dosyası. İkincisi hackerlar. İlk hackerlara ve yaptıklarına bakacağız. Nasıl bu kültürü geliştirdiler? Hack kültürünü, tarzını, felsefesini ve tabii ki günümüzde geçmişten gelen ve günümüzde de var olan ünvanlara birlikte bakacağız. Jargon dosyası. Her şeyin başladığı noktayla başlıyoruz.
Jargon file nedir? İlk önce bunun tanımını yapalım. Bu arada altını çiziyorum, tekrar ediyorum. Bu anlattığım sunumlar, kurs boyunca kullanacağımız bütün yazılımlar ve materyaller kursların içerisinde bölüm bölüm, ünite ünite kurs materyalleri bölümünde yer alacak. Kendinizin arşivinde de yer alması için bunları sizinle paylaşacağım. Çünkü bunlar önemli temel konular. Biz de her şeyi temelden sıfırdan başladığımız için tekrar bunun altını çizmek istiyorum. Hack ve hacker köken kültüründe kullanılan terim, ünvan, terminoloji gibi teknik beceri ve iletişim kelimelerinin doğru anlaşılması ve biraz da işin içine mizah katmak için oluşturulan bir yazılı kaynak. Jargon File arkadaşlar Eric Raymonds tarafından oluşturuluyor ki kendisini Google'layabilirsiniz. Çok önemli bir insandır. Hacking ve open source kültürünün yaygınlaşmasında Eric Reis'in kesinlikle çok büyük ama çok büyük katkıları vardır. Diğer ve çok bilinen ismi ise The New Hacker sözlüğü. Yani aslında bu yeni nesil hacker sözlüğü ya da yeni hacker sözlüğü gibi Türkçe'ye çevirebiliriz. Jargon File halen daha güncellenmektedir. Her ne kadar geçmişte ana temelleri atılmış olsa da Jargon File şu an internette yayındadır. Kendisi 1973 ve 75 yılları arasında ortaya çıktı ilk defa. Ki buna hackerlar kendi arasında o dönemde argo sözlüğü diyorlardı. Daha sonra Eric Raymonds tarafından 1 Ekim 2004 tarihinde şu www.japt.org/jargon adresinde yer almaya başladı. Bu adrese tıklayıp gittiğinizde halen daha jargon file'ı, işte o 73-75 yıllar arasında oluşturulan kemik yapıyı, daha sonralarda da işte 2000'ler, 90'larda ve 2000'lerde güncellenmiş olan jargon file'ı görebilirsiniz. Şu an 4.4.8 versiyonu var. Onu da söylemiş olayım. Hackerlara geçiyoruz. Sınırları aşmak için yeni yollar keşfetmekten zevk alan kişiler. Aslında hack ve hacker kelimeleri oldukça genel kelimeler ve biz bu kelimelere daha detaylı bir şekilde bakacağız. Ama tanım olarak MIT'de ve Jargon File'da hacker kelimesi sınırları aşmak için yeni yollar keşfetmekten zevk alan kişi ve kişiler olarak geçmekte arkadaşlar. Hackerlar arasında üstad diye bir kavram vardır. Bu halen daha günümüzde hacker felsefesini benimseyen kişiler arasında oldukça yaygındır. İlk bilgisayarlar ve ARPANET zamanı kadar eskidir hacker felsefesi veya hacker tanımı. Teknik beceri sahibi, problem çözmekten zevk alan, sınırları aşan kişiler. Hacker tanımını sadece bilgisayarla uğraşan kişiler için değil, sanat, bilim, müzik, spor organizasyonları, spor dalları daha doğrusu, ve benzeri faaliyetlerde bulunan kişiler için de kullanabiliriz. Yine jargonda hacker'ın tanımı da ve üstad felsefesinin ne olduğu da jargon file'da anlatılmaktadır. Şimdi geçiyorum üçüncü ana başlığımıza: hack kültürü, hacktivizm, hacking'in felsefesi ve tarihimiz. Başlangıçta gerçek programcılar vardı. MIT, Jargon File, 1973. Hacking kültürüne sizin için bir timeline oluşturdum. Olayların 1950'lerden günümüze nasıl geldiğini sizlere bir hikaye tadında anlatmaya çalışacağım. 1950'lerde arkadaşlar her şey amatör telsizciler arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde başladı. Birleşik Devletler'de amatör telsiz grupları 1950'lerde oldukça yaygındı. Amatör telsizciler devletin kontrolünde polis, işte askeri sistemler ve benzeri devlet kontrolündeki telsiz frekanslarına girer, konuşmaları takip eder, olayları herkesten önce öğrenirlerdi. Hatta bu öyle bir durum hale almıştı ki olayları önceden öğrenen amatör telsizciler o bilgileri dönemin gazetecilerine, büyük gazetelere para karşılığı satmaktaydı. Olayların herkesten öğrenilmesi konusu günümüzde biliyorsunuz halen de aslında en önemli konulardan bir tanesi. Bu olaylar öyle yaygındı ki devlet amatör telsiz gruplarındaki bu kişileri engellemeye ve tespit etmeye çalıştı ve hatta yakaladıklarını cezalandırdı. 1960'lar ve 61'ler aslında hacking kültürünün başlangıç evresi sayılacak şeylerin yaşandığı yıllardı. MIT'de PD1, PDP-1 ismiyle bir bilgisayar projesi yürütüldü ve bu bilgisayar toplanarak hayata geçirildi diyelim. Bilgisayar aslında da önceden de vardı ama günümüzdeki bilgisayar kavramına en yakın bilgisayar 60'ta MIT'de PDP-1 isminde bir bilgisayar olarak karşımıza çıktı. MIT Teknoloji Derneği'nin Sinyal ve Güç Komitesi makineye en sevdikleri teknolojik oyuncak olarak benimsediler ve makinenin etrafına programlama araçları geliştirdiler. O dönem MIT'de çalışanlardan bahsediyoruz. Bir argo dağarcığı, yani jargon, halen tanınabilir bir şekilde bizimle olmaya devam eden bir alt kültür bıraktılar bize. İşte o kültür 1961'de MIT'deki bilgisayar sayesinde gelişmeye başladı. Bilgisayar kültürünün hacker terimini ilk benimseyen grup MIT hackerları oldu. Onlar kendilerine kendi aralarında MIT hackerları diyorlardı o dönemde. MIT bilgisayar laboratuvarlarında 1980'lerin başına kadar yapay zeka, makinalar, yazılım, makina dili, işte kod geliştiriciler, tasarımcılar gibi pek çok günümüzde halen daha önemli olan konular geliştirildi. 1980'de geliştirildi. Düşünün.
Bu geliştiricilerin nüfusu ARPANET'in ilk dönemlerinde 1969'a kadar hızlıca arttı. ARPANET gelişti ve bazı şeyleri daha da geliştirdiler. ARPANET sayesinde de Amerika'nın her tarafında hackerlar bir araya gelerek bir kitle haline geldiler. Daha öncesinde hackerlar izole şekilde daha kapalı kutu, daha küçük gruplar halinde takılıyorlardı. ARPANET'le bilgisayarların birbirleriyle konuşabilmesi sayesinde hackerlar adeta bir kabile oluşturmuşlardı ve daha çok hacker bir araya gelerek birbirleriyle daha sık iletişim haline girmeye başlamışlardı. İşte bu bir araya gelmeler ilk meyvelerini vermişti. 73-75 yılları arasında ağ ortamında ortak bir çalışmanın sonucu olan Jargon File ortaya çıkmıştı. Bu da hackerların ve hacking'in en alt kültürü sıfırıncı noktası olarak timeline'da işlememiz gereken bir konu. Bu kültür 83 ile 90-91 yılları arasında o kadar hızlı yayılarak devam etti ki hackerlar o dönemlerde geliştirilen pek çok makina ve kendilerine geliştirmeye adadıkları yazılımlar sayesinde aslında internetin günümüzdeki halini almasını ve hızlı bir şekilde insan hayatına dokunmasını sağladılar. Devlet işleri birazcık kontrol etmek için genç ve zeki bir insanları bilgisayar teknolojisine çekmek için Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük teknoloji geliştiricilerinden birisi olan DARPA'da ARPANET projesine gençleri ve zeki insanları dahil ederek günümüzdeki internetin temellerinin atılmasını sağladılar. İnternetin gelişmesi yanı sıra pek çok yeni kavram ortaya çıkmıştı. Bunlar www, HTTP gibi kavramlardı ve internetin yayılmasını sadece hackerların değil, herkesin, dünya üzerindeki herkesin interneti kullanmasını sağlayacak teknolojileri ortaya çıkarttılar. Ve haliyle bu kavramları ve internetin ilk yazının ortaya çıkar gibi düşünürsek interneti ortaya çıkaranlar da hackerlardı. Yine bu yıllar içerisinde programlama dilleri ve işletim sistemleri de ortaya çıkmaya başladı. Günümüzde kullandığımız veya işte öncesinde günümüzdeki işletim sistemlerinin temellerini atan işletim sistemleri bunlar arkadaşlar. Hackerlar tarafından rağbet gösterilen işletim sistemi ise Unix'ti. Unix açık kaynak kodu benimseyen ve hackerlar tarafından geliştirilen bir işletim sistemiydi. Özgür yazılım ve açık kaynak kodlu işletim sistemleri felsefeleri de işte bu yıllarda ortaya çıktı. Dennis Ritchie ve Richard Stallman reisler ki kendilerini Google'layın, kim olduklarını öğrenin. Mutlaka bunun altını çiziyorum. Dennis Ritchie ve Richard Stallman'ı da burada anarak geçmek istiyorum ki kendilerini anmadan zaten hacking kültürünü anlatmamız mümkün değil. İnternet artık insanlar tarafından kullanılan bir şey haline gelmişti ki internetin daha fazla kitleye ulaşması için insanlar hackerlar tarafından kullanılan yazılımları kullandılar ve bu da işte 1990'larda 91'lerde ilk hacking vakalarının, ilk cracker vakalarının veya işte cracking hikayelerinin oluşmasına neden oldu.
1990'ların başları bilgisayar ve MS-DOS yani bugünkü Windows'un atasının gelişimine sebep oldu. Bilgisayarlar artık sadece hackerların değil, tüm insanlığın kullandığı bir şey haline gelmişti. 90 ile 93 yılları arasında karanlık dönem diyor hackerlar. İşte bu dönemde neredeyse hacking'in alt kültürü yok olmaya yüz tutmuştu. Bilgisayarların hemen hemen her yere girmesi, kurumsallaşan sektör hackerlara ihtiyaç duymuyordu ve hackerlar da yavaş yavaş sektörden, bu kimlikten, bu kültürden elini ayağını çekmeye başlamıştı. Fakat bu kültürün toprağa girmemesi ve her zaman saygı ile anılması için gözlerden uzakta, geceleri sabaha kadar bilgisayar başında çalışan bir adam vardı ki o adam bizim reis dediğimiz, üstad dediğimiz Linus Torvalds'tır. Kendisini Google'layın. Kendisi 1991 yılında geliştirmeye başladığı Unix türevi olan işletim sistemi Linux'u yani Linux'ı insanlığa 93 yılında açtı. 93 yılı bizim için ve insanlık tarihi için IT teknolojileri tarafında bir milattır. Linux'un ya da ki biz eğitimlerimiz içerisinde buna Linux diyeceğiz, ortaya çıkışı aslında her şeyin yeniden doğması gibiydi ki hackerlar küllerinden adeta yeniden doğuyordu. Linux'un yaratıcısı Linus Torvalds zekice bir hamle yaparak aynı Unix gibi Linux'u da açık kaynak kod felsefesini benimseyerek kodlamış ve hackerlara emanet etmişti. Hackerlar bu işletim sistemini hemen hemen hızlı bir şekilde benimsemiş ve binlerce hacker bir araya gelerek milyonlarca satır kod yazarak binlerce yazılım geliştirmiş ve Linux ekosisteminin o dönem yaşayan binlerce insana ulaşmasını ve halen daha günümüzde en çok kullanılan açık kaynak kodlu işletim sistemi olmasını sağlamışlardır. Bu aslında 91 ve 93 yılları arasında gelişen sessiz sedasız bir devrimdi arkadaşlar. Bu sırada bilgisayarlarla çocukluk çağlarından beri tanışan yeni kuşak hackerlar ile eski kuşak o 73, 80, 90'lar dönemini yaşayan old hackerlar bir araya geliyor ve bir kuşak çatışmasından ziyade fikir yürütme, üstad çırak felsefesi ortaya çıkmış oluyordu ki yeni kuşak hackerlar da eski kuşak old hackerların eski hacker kültürüne saygı duyduklarını gösterdikleri için birlikte çalışmalar yapıyorlardı. İşte bilinenlik mail grupları ve hacker forumları yine bu dönemde ortaya çıktı. Hackerlar artık internetin gerçek sahibiydi ve siber hacktivizm veya işte siber aktivizm dönemi, yani siber atak, cyber atak, siber saldırı dönemi de başlamış oldu. Hacking timeline'ı bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bonus olarak şöyle bir konu da anlatmak istiyorum size. Hacker etiği ve saygı. Katedral ve çarşı diye adlandırabileceğimiz bir ortak değerden bahsedeceğiz sizlere. Jargon File'da sıkça geçen bir felsefeden, katedral ve çarşı felsefesinden bahsedeceğim.
Burada hackerların hemen hemen hepsinin ortaklaşa benimsediği bazı kavramlar ve felsefeler var. Onları da anmadan geçmek istemiyorum. Bunlar bilgi ve donanımı koru, gizliliği ve mahremiyete saygı duy, gereksiz kısıtlamaları aş, insanların özgür iletişim kurma haklarını her zaman savun, iz bırakma, ispiyoncu olma, bilgiyi özgür bırak ve paylaş. Özgür bilgi her şeyin en sıfır noktası. Siber tiranlığa karşı ol. Yani bir kurumun ya da bir grubun, işte bir topluluğun bütün siber dünyayı kontrol etmesine karşı ol. Eşitlikçi olmaya çalış. Bilişim sistemlerinin güvenliğini ve bütünlüğünü her zaman test et. Ticarileşme, yani para için bilgiyi kullanma, bencilleşme ve övgüden kaçın. Buradaki ticarileşme, yani bu para için bilgiyi sunma gibi konular daha çok hacking veya işte siber suç tarafına kayıyor. Bunlara ileride detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Hacking kültürünü sizlere bu ünitede, bu konuda başlangıç seviyesinde anlattım. Eğer bu bölüm hakkında soru ve görüşleriniz varsa lütfen kursun altına yorum olarak bırakın. Ben o yorumları okuyup sizlere elimden geldiği kadar cevaplar vereceğim. Bana yine oradan soru cevap bölümünden ulaşabilirsiniz. Diğer bir konuda, bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.